Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde açılar konusuna başlayacağız. Açılar konusuna iki kavramla başlayacağız. Bunlardan birincisi eş açı, ikincisi açıortay. Eş açıyla başlayalım. Diyor ki ölçüleri eşit olan açılara eş açı denir. Adı üstünde zaten eş olan açılar. Yani yazmak istersem şunu M A B C açısı, yani bu ne anlama gelirdi? ABC açısının ölçüsü. Şu arada kalan kısmın ölçüsü eşittir neye? M K L M açısına. Yani şu KLM arasında kalan açının ölçüsüne eş ise, eşit ise biz bunlara eş açılar diyormuşuz. Hemen örneğimize geçelim. Örneğimizde ne demek istediğimizi bir açıklayalım. Örnekte diyor ki PTK ile XYZ açıları eş açılardır. PTK yani şuradaki 110 derece ve XYZ yani şurada 4x artı 30 derece neymiş? Eş açılarmış. Buna göre x kaçtır diyor. Bakın eş açı dediğine göre burası 110. O halde şuranın da kaç olmasını istiyorum ben? 110 olmasını istiyorum değil mi? Denklem çözeceğiz. Yani 4x artı 30'un neye eşit olmasını istiyorum ben? 110'a eşit olmasını istiyorum. Denklemimizi çözerken x'in önce etrafındakileri karşıya atıyorduk. Yani 30 karşıya nasıl gidecekti? Eksi 30 şeklinde. 4x eşittir. 110'dan 30 çıktığında 80 kalıyor. Her iki tarafı 4'e böldüğümüz zaman gitti buradan x kaldı. 80'i 4'e böldüğümüzde 20. X'imizin cevabı 20 çıkmış oldu. Gelelim bir diğer örneğimize. Diyor ki MAOB açısı. Bakın şöyle diyor. AOB neresi? AOB. Şurası 30 derecedir diye vermiş. BOD ile DOC eş açılardır. BOD zaten üzerine de çizmiş ve DOC eş açılar. Yani nedir? Eşit açılardır. Buna göre diyor DOC'nin açısı nedir? Şimdi bakın burada ben ne görüyorum? Bir doğru açı görüyorum değil mi? Doğru açı. Doğru açı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Yani şöyle diyebilir miyim? M A O C eşittir 180. Burayı biliyorum artık. Şuranın tamamı 180 ise 180. Peki diyor ki 30'u buradan gitti. 180'den 30'u çıkaracağım. Eşittir 150 derece kaldı. O halde şu ikisinin toplamı neymiş? 150 dereceymiş. Eş açılarsa birbirine eşit paylaşacak. Ne yapacağız biz? 150'yi iki eşit parçaya böldüğümde 75 derece çıkacak. Benden neresini istiyor?
DOC açısını istiyor. O halde M DOC yani DOC açısının ölçüsü 75 derece çıkmış olacak. Gelelim bir diğer örneğimize. Yine burada ne diyor? SKL 150 derece. SKL yani şu açının tamamı 150 dereceymiş şurası. Verilenleri üzerine yazıyorum. Daha sonra şu ortadaki açının 60 derece olduğunu vermiş. Şu yan taraflarda kalan LKM ve SKN açılarının şunların eş açı olduğunu söylemiş. O halde biz o açıları nasıl bulabiliriz? Toplam 150, aralarında 60 derece var. Ne yapalım? 150'den 60'ı atarsak kaç kalıyor? 90 kalıyor. 90 derece. Yani şu iki açının ölçüsü toplamı neymiş? 90 dereceymiş. Yazalım onu da şöyle. M, S, K, N artı M, M, K, L açıları neymiş? 90 dereceymiş. Bunlar eş açılardır diyor. Eş açılardaysa iki tane açı 92'ye böldüğümde buna kaç düşer? 45. Buna kaç düşer? 45 dereceler düşer. Benden ne istiyor? MKL'yi istiyordu zaten. MKL nedir? M, MKL açısının ölçüsü 45 derece çıkmış olur diyeceğiz. Sıradaki kavramım açı ortay. Bakın açıyı ortalıyor. Tam ortasından bölene biz ne diyoruz? Açı ortay diyoruz. Diyor ki bir açıyı iki eş açıya ayıran ışına açıortay denir. Yani şuradan bakıyorum. ABC açısı var. Tam ortalarından kesen bir ışın yerleştirilmiş ve eşit bölmüş bu açıyı. Biz buna ne diyeceğiz? Tam açının ortasından geçtiği için açıortay ismini vereceğiz. Buradan da hangi yorumu yapacağız? Açıyı iki eş parçaya böldüğü için bu tarafta kalan ve altta kalan açının birbirine eşit olduğu yorumunu yapabiliriz. O halde yazalım. ABD açısının ölçüsü, ABD ölçüsü neye eşit olacak? DBC'nin açısının ölçüsüne eşit olacak şeklinde yorum yapabiliriz. Gelelim örneklerimize, yine örneklerimizi inceleyerek bakalım açıortay nasılmış ve sorular nasıl çözülüyormuş. Diyor ki soruda PRS 90 derecedir. Yani şuranın tamamı neymiş? 90 dereceymiş. Diyor ki şu RT de açıortaydır. RT şu tam açıyı iki eşit parçaya bölecek diyor. Buna göre x kaçtır? Bakın açıortay ise yani yukarıdaki açı ve aşağıdaki açıya eşit açı düşecek. Tamamı 90'dı. Yarısını bu tarafa verirsem burası ne olacak? 45 derece. O halde ben ne istiyorum? 2x artı 5'in 45 dereceye eşit olmasını istiyorum. 5'i karşıya atarsam eksi 5, 2x eşittir 45'ten 5 çıktı 40. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman hop gitti. X eşittir 40 bölü 2 20. Demek ki x'i kaç bulduk buradan? 20 cevabını bulmuş olduk diyeceğiz. Gelelim devamındaki örneklere. Devamındaki örneklerde bakın sizden ya şeklin üzerine yazar sayıları, dereceleri ya da şuraya yazar ve sizin onu yerleştirmenizi ister. Yani eğer ki açı sorusu görürseniz hemen açının üzerinden gitmeyin. Sorulara bakın. Sorularda verilenleri yerleştirmeyebiliyor. Yerleştirmediklerini de yerleştirip o şekilde yorum yaparsanız daha sağlıklı sonuçlar alırsınız. Hemen sorumuzu okuyalım. AOB 180 derecedir. Yani şurası bir doğru açı. Şuranın tamamı 180 dereceymiş. Şöyle de yazayım. 180 derece. Diyor ki OR ve OT açıortay. Bakın OR ve OT yani şu yeşil ve turuncu ile yazılan yerler açıortaymış. Yani şu AOC'yi tam ortalayıp ikiye ayıran OT, COB'yi tam iki açıyla ortadan ayıran da OR ışınıymış. Ve diyor ki BOC 150 derecedir. BOC 150 derecedir. Yani şuranın tamamı neymiş? 150 dereceymiş değil mi? 150 derece. Ne diyor benden? Ne istiyor? Buna göre TOC ile TOC yani şurasını tarayacağım. Şurayı istiyor ve toplayacaksın diyor. COR yani şuranın toplamı kaçtır istiyor benden burayı. Ne yapalım? Öncelikle bakın şuranın tamamı açıortaysa biz ne yapabiliriz? Diyeceğiz ki 150'yi tam iki eşit parçaya ayırırsak 150'nin yarısı 75 buraya, 75 buraya kalıyor değil mi? O halde ne diyeceğiz biz? M C O R eşittir 75 derece. Sonrasında geldim diğer tarafa. Diğer tarafa baktığım zaman şimdi tamamı 180'di. 150'si burada. Şuraya ne kalıyor şuraya? 30 derece kalıyor değil mi? 30 derece. 30 dereceyi de açıortayla çizdiğine göre burası ne olur? 15 ve 15 derece olur. Biz bunları artık ne diyor? Şöyle onu da yazayım. M AOC açıortayla kestikten sonra TOC. M TOC açısı eşittir 15 derece çıktı. Bizden ne istiyor? Bizden bu bulduğumuz iki açının ölçüsünü toplamamızı istiyor. Toplayalım.
5, 5, 10, bir elde 7, 1, 8, bir daha 90 derece çıkıyormuş bu iki açının ölçüsü diyeceğiz. Tekrar edelim. Bakın AOC'nin açıortayı verilmiş, COB'nin açıortayı verilmiş. Ve şu COB 150 derece demiş. 2'ye böldüm, 75'i aldım. Kalan açım 30'du. 30'un da yine yarısını aldım açıortay olduğu için. 15 ve 75 şu aradaki açıyı soruyor bana. Topladığımda 90 derece yapmış olur. Ve son örneğime geldim. Son örneğim yine bir açıortay sorusu. Diyor ki X, O, Y tamamı 180 derecedir. Yine yazacağım. 180 derece. 180'in 20'si buradaysa tam şuraya ne kalır? Tam şuraya 160 derece kalır. Bizden nereyi istiyor? Zaten açıortayı da vermiş. Diyor ki OT açıortaydır. Yani tam şurayı ikiye ayırır diyor şurayı. Ne diyor? TOY nedir diyor. TOY nedir diye soruyor. Şurada şöyle yapalım. TOY hemen açıortaydan ikiye ayıracak. 162'ye böldüğümüzde 80 derece buraya, 80 derece de buraya gelecek. O halde MTOY eşittir. Kaç olmuş olacak? 80 derece sonucunu bulmuş olacağız biz. Açılarla ilgili eş açı ve açıortay konumuz bu kadardı. Konuyla ilgili testlerinizi çözmeyi, çözemediğiniz soruları Instagram hesabımdan bana ulaştırmayı unutmuyorsunuz. Hepinize kolay gelsin.